Merhaba, merhaba arkadaşlar, ben Batu ve Modlarla Survival ikinci bölümüne hoş geldiniz. En son geceydi. En son geceydi, evet en son geceydi. Ve gece ava çıkamadık. Mo Creatures ama. Bakayım. Ah. Lan karıştırdım normalde tam. Ve fena kasacak yine. Yine farda unuttum. Hep bir şeylere bakıyorum o yüzden. He. Bu arada there is a versiyonu. Oo! Portal Gun'un yeni versiyonu gelmiş. Vay. İndiririm. İz bakarım. Güzel mi kötü mü bakayım. Yok, bakmayayım şimdi. Şimdi kaldık burada. Buraya da merdiven yapacağım ben. He, bu arada modlar, he onu demiştim. Ve bir şeyler olabilir, canavarlar. Kurt adam olabilir. Ya da başka bir şey olmaz işi. Olur da kurt adamdan korkunç olamaz. O zaman ben sabah olana kadar bekliyorum. Ee, videoyu başlatıyorum. Bye. Arkadaşlar böyle olmayacak. Bekleyemeyeceğim. Tamam, eyvallah. <laughs> Komik bir anlam ve iskelet. Şimdi yapmak istediğim şey ilk önce bir şey. Ha, acaba redstone başka türlü nasıl yapılıyor? Redstone. Bakayım yapım nasıl? Ee, redstone'u nereden bulacağım? Ha, bu nasıl yapılıyor? Scrap. Evet, scrap içinde bir şey lazımdı. Adı neydi ya? Of, unuttum. R'ye bas. Böyle yapılıyor, böyle yapılıyor, böyle yapılıyor. He, iki türlü yapılıyormuş. Wooden Sapper. Bunları harcamam. Vay. O zaman ben Wooden Halberd yapayım. Ha, Wooden yapıyorum. Wooden yapıyorum. Bu kadar salak değilim ben. Şimdi hmm, kum yapmak için bir şey gerekti. Taş gerekti falan filan. Tamam, şimdi şöyle bir şey yapalım. Şöyle de Allah. Acaba böyle ne olur? Vay, hiçbir şey olmuyor. Ast. Tamam. Halberd. Acaba bu ne işe yarıyor? He, tamam tamam, güzelmiş bu. Ben bunu herkesi öldüreceğim. Şimdi gelin siz buraya ve benim gücümü isteyin. Yuhuu. Yeah. Acaba böyle ne fark ediyor? Bilmiyorum.
Bu arada da ev olarak işaretledim. Şöyle bakın. Şimdi bu aha aha gel şimdi. Gel sen şuraya. Senin için hazırladım bebeğim. Gel sen şuraya. Ha, bölümün sıkıcı olacak diye planlıyorum. Oha, bana ne ara bu kadar vuruyorsun? Öl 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 geber. Fena kasıyor ve ölür Batu. Tamam. Respawn ve nereden doğdu? Tam ben eve gidip geliyorum eşyamı. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Geldim. Öldüm. İki defa ölmüştüm fakat burası böyle siperlikte. Yani öldüğüm göstermiyordu. Ve onları götürek. Waypoints. Hop, tamam. Şimdi sabah oluyor sanırım. Bakayım. Çok sıkıcı olacak biliyorum. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Söyleyemedim. Ah ah. Vay be, sabah olmuş. Yes. Ama biraz da akşam gibi duruyor sabah. Ve sabahın keyfini çıkaracağım. Ah, ne yaptım ben? Lan, heh, tamam. Bölüm birde internet yoktu. Görmüşsünüz zaten ünlem falan. Şimdi. Hmm, şimdi ne? Ha şimdi kaz, kazayım, kazayım. Bir şeyler bulup geliyorum. Ha şimdi bay. Bir şey bulursam videoyu başlatacağım. Merhaba arkadaşlar, geldim. Biraz kazdım. Taştan başka bir şey bulamadım. Şimdi bir dahaki bölümde tabii bazı bölümlerde siz olmadan ben e, video çekmeden de bir şeyler yapabilirim belki. Belki falan. Ve o uncut. He, tamam, bunu yapamam. Piston gerekiyor. Hayır, piston. He, bir de he tamam, spear yaparım. Spear yaparım. Knife yaparım ve Stone Battle Axe yaparım. Tamam, Stone Battle Axe yapacağım. Vay, bunu da tamam, ben Stone Battle Axe ile şunu yapacağım. Çok basit hepsi. Bakın isterseniz. Şöyle öyle böyle şöyle böyle öyle. Tamam. Basit. Şimdi ben böyle garip şeyler yapıyorum. <laughs> Tamam. Acaba bu ne işe yarıyor? Canavarlara vuruyoruz. Ah. Ya da bunu kesiyoruz. İki tane görev görüyor bu. Ama bu daha hızlı kesiyor.
Kasmışsa ben deneyeyim. Tamam denedim. He, he tamam denedim. Erken başladım. Heh, tamam. Şimdi şu şeyden yapayım. Garip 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 fena garip şeyler. Adı neydi? Ha, bu mi bir şey bir şey bir şey. Tamam, bu ne işe yarıyor? Bu her şeyi kazıyor. Wow. Manyak derecede süper. Acayip ağırdır. Ben bununla canavarları öldürebilirim belki. Oha, böyle kasış görmedim. Ya fena kasıyor ya. Hay bir şey diyeceğim. Ağzını ettirme şimdi. Wow. Heh, ben şimdi bununla şu ayıyı öldüreyim. <gasps> Aferin sana, şey öldürmüşsün ya. Arkadaşlar ben biraz bir şeyler yapıp geliyorum. Çünkü fena kasıyor. Acayip kasıyor. Tamam arkadaşlar geldim. Ah. Tamam, bu ayıya üç falan atıyor. Tabi o yavru ayı sanırım. Biraz kazak birlikte. Yuhu. Birlikte dedim işte. Ben kazıyorum. Bence eğlenceli olur izlerken falan. Belki video çekerim. Ee, nasıl şey yükleneceği ile ilgili. Ya bölüm tam yedi dakika olmuş. on dakika yapak. Her zaman gibi. Hep on dakika çekeyim. Çekeyim. He, çıkış ve iniş şeyi. Böyle. Of. Fena kasıyor lan. Bir şey yiyeceğim artık. Of. Lan kasma kasma. Of ya of. Kasmasa sanki ne oluyor ya. Tamam. Ah, bu nasıl yapılıyor Macerator'da? Oha. Macerator'da taş ısıtınca. Oha. He. Tamam. He, bu ısıtma. He, tamam tamam. Şimdi. Ops. Heh, tamam. Şimdi modlarla gelenlere bakabiliriz. Tamam. Şimdi bu nasıl yapılıyor? Zor. Piston. Piston çok zor. Tabii şey olana kadar. Şimdi he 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 fail. <gasps> Wow. Stop. Bumerang yapacağım ben oğlum. Tamam, bumerangı yaptım da kolay. Şimdi görürsünüz zaten. Böyle. Tamam, çok basit.
Yuhu, yaşasın. Benim bumerangım var. Ha, tamam. Ha, bu arada atış atmayı gösterebilirim bunu. Bugün eğlenceli şeylerle uğraştık. Bir dahaki bölüm e, kazarız, redstone falan buluruz. Elmas falan, diamond. Yuhu! Aa, bumerang böyle çalışıyor fakat ağaca falan bir şey çarptı mı hemen yere düşüyor. Burada hiç bumerang kullanmıyor. Aha, şimdi G'ye bakın nasıl. İyi izleyin nasıl vuruyor. Aa, bana geri geldi. Canı da azaldı. Ve bir tane azalıyor. Kaçma. Yuhu. Oh man. Fail, fail. Fena bir şekilde fail. Kaçma lan geyik, dur. Dur hayvan. Hay. Oha, hep kalıyor ya. Benim atışlarım kötü. <gasps> Yılan var. Wow.